Gençler merhaba. Geçenlerde bir short paylaşmıştım YouTube'da. Ne demiştik orada? Sorunun telafisi var, sürenin telafisi yok demiştik arkadaşlar. Niye böyle bir şey yazmıştık? Çünkü T Y T'de süre kullanımı ile ilgili problemlerimiz var. Özellikle bu dönemde birçok öğrenci T Y T'de süreyi yetiştiremiyor. Niye yetiştiremiyoruz? Çünkü bazı testlerde çok zaman harcıyoruz arkadaşlar. Konu eksiklerimiz var. Bundan dolayı sorular üzerinde çok uğraşıyoruz. Bu sebepten de bazı soruları baştan kaybediyoruz. Niye? Çünkü hiç göremiyoruz. İşte bizim T Y T sınavlarına yaklaşımımız nasıl olmalı? Bugün kısaca ondan bahsedeceğim sizlere. Bir kere arkadaşlar her derse ayırmamız gereken süreyi belirlememiz lazım. Bir. İki. Amacımız çok önemli, bakın burası. Tüm soruları görmek olmalı arkadaşlar. Hiçbir soruyu görmeden o sınavdan çıkmamalısın. O zaman demek ki her testte ayırdığın süreye riayet etmelisin. Çünkü bir testte ayırman gereken süreden daha fazla zaman harcıyorsan başka testten süre çalıyorsun demektir. Bu çaldığın sürede senin o testte bazı soruları hiç görememene sebep olabilecektir. O yüzden baştan bir kere bizim her testte ayırmamız gereken süreyi belirlememiz lazım. Ben size yaklaşık ortalama süreler vereceğim. Bu kişiden kişiye üç aşağı beş yukarı değişebilir ama bir on dakikada değişmez arkadaşlar. Hocam ben işte şu matematikte çok zaman harcıyorum ama Türkçeyi çok hızlı yapıyorum. Çok güzel. O zaman Türkçeden kazandığın zamanı matematiğe aktarabilirsin. Ama bunu yapamıyorsan o zaman her derse ayıracağın vakit bellidir. Veriyorum vakitleri. bir. Türkçe için arkadaşlar sayısal öğrenci maksimum harcayacağı süre elli dakikadır. Sosyal için on beş dakika, matematik için seksen dakika, fen içinse yirmi dakika arkadaşlar. Topladığınız zaman yüz altmış beş dakika yapar. Bu süreyi aşmazsan tüm soruları rahatlıkla görebilirsin. Hatta bir süre soru üzerinde arkadaşım daha kısa sürede vakit harcayarak yapamadığın sorulara dönebilme şansını bile yakalayabilirsin. Ki turlama tekniğini biz bu yüzden aslında size anlatıyoruz. Çünkü bir soruya ilk baktığımız zaman bazen çözüm yöntemi aklımıza gelemeyebiliyor arkadaşlar. Ama ikinci kez baktığımızda daha rahat çözebiliyoruz. O zaman bir kere biz hiçbir soru üzerinde zaman harcamayacağız. Örneğin matematikten verelim. Matematikte seksen dakika dedim. Yani her soruya ayıracağın süre iki dakika. Sen şimdi matematikte bir soruya iki dakikadan fazla vakit harcadığında o soruyu doğru bile yapsan zarardasın. Ki yanlışı hiç düşünemeyeceksin bile, onu da anlatacağım ben sana. Şimdi diyelim ki bir soruya sen dört dakika harcadın ve o soruyu da doğru yaptın. Tamam, çok güzel, attın cebe. Hayır. Niye? Çünkü sen o soruya dört dakika harcadığın anda beynine bir sinyal gitti. Nedir?
Hak ettiğinden fazla süre verdin. Ve belli bir zaman sonra ilerledikçe sorular üzerinde bu sinyal sürekli seni meşgul etmeye başlayacak. Diyecek ki Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Ayşe, Fatma bak zaman daralıyor, zaman daralıyor, hızlan, zaman daralıyor, hızlan dedikçe sen ne yapacaksın? Hızlanmaya çalışacaksın. Strese gireceksin. Strese girdikçe okuduğunu tam anlayamayacaksın veyahut da çok basit işlem hataları yapacaksın. Dikkatsizlikten kaçıracaksın. iki ile ikiyi toplayacaksın. beş yazacaksın. iki bulacaksın. Eksi iki işaretleyeceksin. Bak ne oldu? Bir tane soruyu doğru yaptın ama ardından kaç tane soru kaybettin? İki, bir de bu soruyu yanlış yaptığını düşün. dört dakika harcadın ve yapamadın. Daha da çok strese giriyorsun. Beyne sinyal sıklığı artıyor. Değil mi? Frekans artmaya başlayacak. Hadi hızlan, hadi hızlan, hadi hızlan. Moral zaten bozuk. Ardından basit soruları bile yapamadıkça daha da moralin bozulacak. Ondan sonra geçmiş olsun zaten o deneme gitti. Çöp oldu. O yüzden ne yapacağız peki hocam? Yapamayacağını düşündüğün soruyu, iki dakikadan fazla süreceğini düşündüğün soruyu, matematik için diyorum bunu, hemen yuvarlak atıp geç, kafan rahat olsun. Çünkü şunu düşün, de ki ben bu soruya zaten geri döneceğim çünkü vaktin olacak. Yuvarlağı attın geçtin, bak bir kere yanlış yapmadın, problem yok, strese girmedin, süre açısından sıkıntı yok, strese girmedin, acele etmene gerek yok. Her soruya hak ettiği değeri vereceksin. Bütün soruları bitirdin. Sonra zamanın bile kalacak. O zaman işte geri döneceksin ve onlara da baktığında inan birçoğunu belki bu sefer daha da kolay yapabileceksin. Çünkü ikinci bakışlar ilk bakışa göre daha farklı olur arkadaşlar. İşte T Y T'ye yaklaşımımız böyle olmalı. İlk hedefimiz, tekrar hatırlatıyorum, tüm soruları görmek. Sorunun telafisi var. Bir soruyu yapmadın, başkasını yaparsın ama sürenin telafisi yok. Hakkından fazla zaman harcama. Hiçbir sorunun hakkını başka soruda harcama, haksızlık yapma arkadaşım. Evet. T Y T'de süre kullanımını bu şekilde yapıyoruz. Buna benzer içeriklerle devam edeceğiz arkadaşlar. Koçluk konuşmalarımız olacak. Bu şekilde dertleşeceğiz. Yöntem, teknikler hakkında konuşmalarımız olacak. Ama bunun yanında bir de biyoloji konu anlatımına devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.